Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike bi ennehu mustahabbul hayated dünya alel ahireh ve ennallâhe lâ yehdil kavmel kafirin. Onları böyle bir yola iten sebep ancak dünya hayatına gönül verip onu ahirete tercih etmeleridir. Allah da artık küfürde kökleşmiş o inkarcılar güruhunu doğru yola erdirmez. Nahl suresi yüz yedinci ayet çerçevesinde sevgili dostlar, dünya hayatı ve ahiret hayatı, dünyalık işler ve uhrevi işler, bir anlamda iman küfür muvazenesi cihetinde bir ders olacak inşallah bugünkü dersimiz. Dokuzuncu mektup. Salisen, görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane-i askeri telakki etsin ve öyle izan etsin ve ona göre hareket etsin. En bahtiyar insan kim? Dünyayı bir misafirhane telakki edecek. Ama nasıl bir misafirhane? Askeri bir misafirhane. Öyle izan edecek, öyle kavrayacak ve anladığı o şekilde de hareket edecek. Evet, neden misafirhane? Çünkü dünyada geçiciyiz. Asıl memleketimiz, asıl vatanımız varılacak yer ahiret yurdudur. O yüzden o ta alem-i ervahtan başlayıp ahirete uzanan, ebedül abada uzanan o büyük uzun yolculuğun içindeki adeta üç günlük bir han mesabesinde olan dünya hayatında misafiriz. Ama bahtiyar insan kendisini nasıl telakki eder? Askeri bir misafirhane. Neden askeri bir misafirhane? Çünkü bir misafir misafirhanede geçici olduğunu bilir ama asker olduğunu ve oranın da askeri bir misafirhane olduğunu bilen daha çok nizama tabi olur. O yüzden bu dünyada kendini misafir gibi bileceksin, dünyayı misafirhane bileceksin ama askeri bir misafirhane. Çünkü sen askersin. Çünkü sen nizama, intizama, emir ve yasaklara muhatap olan bir kulsun. Sen Allah'ın abdisin. Dolayısıyla askeri misafirhanelerde, hani genel olarak misafirhane dahi olsa kısmen dağınıklık olabilir ama askeri misafirhane olduğu zaman askeri kurallar geçerli olduğu için kurallar daha işler vaziyettedir ve düzen ve nizam daha sağlamdır. O yüzden bahtiyar odur ki kendisini bir askeri misafirhanede, bu dünyayı bir askeri, misafirhane askeri telakki etsin, öyle izan etsin ve ona göre amel işlesin. Ve yine o telakki ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı çabuk elde edebilir. En büyük mertebe, bir insanın erişmek isteyebileceği en büyük mertebe rıza-i ilahi mertebesi olmalıdır. Ve bu en büyük mertebeye ulaşmanın yolu da insanın kendisini bir misafir bilip geçici olduğunun farkına vararak öyle hareket etmesidir. Dolayısıyla öyle telakki eden insan en büyük mertebe olan rıza mertebesini daha çabuk elde edebilir. Ve kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez. İstikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Şimdi kimmiş o bahtiyar? Dünya bir misafirhane askeridir. Ona göre hareket eder ve hedefi rıza mertebesidir. Rıza-i ilahiyeye erişmektir. Bu telakki, bu inançta olan insan dünya hayatının işlerini, dünyalık işleri cam şişesi, cam parçaları hükmünde görür. Ahirete ait işleri, uhrevi işleri elmas hükmünde görür. Öyle hareket eder ve dünyalık işlere, yani cam parçasına ahiret işi gibi kıymet vermez, elmas fiyatını vermez ve vermediği için de istikamet üzere hayatından da lezzet alır. İşte istikamet budur. Ve bu istikamet üzerine, bu telakki, bu anlayış üzerine yaşayan insan hayatından da lezzet alır. Çünkü imanda, bu dünyada dahi cennetin bir tohumu, bir çekirdeği mevcuttur. Aynı şekilde inkarda ve delalette de aynı şekilde cehennemin bir tohumu, bir çekirdeği mevcuttur. Allah bu dünyada da müminin kalbinde, ruhunda cenneti, o lezzeti tattırır mümine.
Ve inkar edene, günahkarlığa, ehli gaflete de ne yapar? Cehennemi bir hal hissettirir. Onun kalbinde ve ruhunda o duyguyu tattırır. Dolayısıyla demek ki evet, esas lezzet ve ücret diyarı ahirettir. Esas ceza ve ikab diyarı ahirettir. Ama Allah birer numunesini, küçük örneğini de insanın kalbinde bu dünyada yaşatıyor. Mümine lezzet, o cennet lezzetinden bir tat ve kafire ve inkarcıya da o cehennem azabından bir tat, bir azap bırakıyor. Evet, şimdi o zaman kıyaslamaya devam ediyoruz. Dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umur-u uhreviye ise, işte o uhrevi işler ise onlar bakidir ya, gayet sağlam elmaslar hükmünde, kıymetindedir. <clears throat> İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza şiddet hissiyatlar umur-u uhreviyeyi kazanmak için verilmişler. Şimdi önce karşı karşıya koyduk. <clears throat> Bir tarafta dünya cam parçası, cam şişesi hükmünde, bir taraftan ahiret ve ona ait işler her biri elmas hükmünde. Kıymet ve değer bu şekil. Şimdi <clears throat> bu vaziyette insana dönüp bakıyoruz. Allah insanın fıtratına bir takım duygular yerleştirmiş. Bir takım hissiyatlar vermiş. Ney bunlar? Şiddetli merak, hararetli muhabbet, şiddetli sevgi, şiddetli merak, dehşetli bir hırs, inatlı bir talep, inatla istemek ve hakeza. Bu tarz şiddet hissiyatlar insanın fıtratında var. Peki ne için verildiler bunlar? Umuru uhreviyeyi, yani uhrevi işleri kazanmak için, hayırlı amellere vesile olsun diye, cennete yol açsın diye verilmişler bunlar. Merak, sevgi, hırs, inat, istemek vesaire.
Bu duygular demek ki ne için verilmiş dostlar? Ahireti kazanmak için, cenneti kazanmak için verilmiş. O hissiyatı <clears throat> şiddetli bir surette fani umuru dünyeviyeye tevcih etmek, yani dünyalıklara, dünya işlerine yöneltmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şimdi az önceki kıyası neden yaptık? İşte bu hissiyatların, onlar birer sermaye, <clears throat> onlar bize emanet edilmiş birer servet. O servetimizle bir alışverişe, bir ticarete çağrılıyoruz. Bir tarafta ucuz cam şişelerine o sermayeyi heba etmek, bir tarafta o sermaye ile elmas gibi, yakut gibi çok kıymetli mücevherler elde etmek. İşte Rabbimiz bize bu hissiyatları ahireti kazanmamız için verilmiş. Bu hissiyatlarımızı biz dünyalıklara yöneltirsek dostlar, işte o zaman o zararlı ticareti yapmış olur. O sermayeyi öyle adi bir şeye harcamış oluruz. O camlara, o cam parçalarına elmas kıymeti vermiş oluruz. Şu münasebetle bir nokta hatıra gelmiş söyleyeceğim ve şöyle ki diyerek Üstad inşallah bu konuyu öyle daha somut örneklerle idrakımıza sunacak. Aşk üzerinden devam ediyor Üstad. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Hani az önce bahsettik ya, insanın fıtratına yerleştirilen şiddetli hissiyatlar. Onlardan belki en başta gelenlerden bir tanesi. Aşk şiddetli bir muhabbettir. Fani mahbublara, fani sevgililere müteveccih olduğu vakit ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır. Neden? Çünkü dünyevi aşklarda ne vardır? Bela vardır, musibet vardır, elem vardır, beklemek vardır, kıskanmak vardır, ayrılık vardır. Hasılı kelam, o aşklarda, dünyevi aşklarda o şiddetli muhabbet hissiyatını fani bir mahbuba yönelttiğimiz zaman ya sahibi daimi bir azap ve elem içinde kalacak Veyahut o mecazi, yani hakiki olmayan mahbub, hakiki olmayan sevgili, çünkü hakiki mahbub baki, baki Zülcelal'dir. Baki Zülcemal olan Allah'tır. Mümin o bütün sevgisini, muhabbetini vedud olan Allah'a müteveccih kılmalı, ona yöneltmelidir. O yüzden ona sarf edilmeyen bütün sevgiler boşa harcanmıştır. Bütün sevgililer hakiki değildir, mecazidir. İşte o zaman ikinci ihtimal, ya azap ve elem içinde kalıyordu veyahut o mecazi mahbub o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. Bu sefer insan o şiddetli hissiyatla sevdiği o fani maşukunda o kıymeti görmeyebiliyor. Yani nefis için o şehevi sevmeklerin dışındaki aşktan bahsediyoruz. Bir süre sonra tıpkı Leyla ile Mecnun'un aşkında olduğu gibi, nasıl ki Mecnun o fani Leyla'dan gerçek aşka bir yol buldu, işte onun gibi o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediğini insanın ruhu kalbi anlar ve baki bir mahbubu arar ve böylece aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap eder. Elbette bunun örnekleri azdır. Dünyevi sevmeklerde, dünyevi aşklarda boğulmak vardır. Büyük olasılıkla, büyük ihtimalle. Yani birçokları o dünyevi aşklarda, o mecazi aşklarda kendilerini kaybetmişler, ilahi aşka erişememişlerdir. Ama böyle bir yol var. Dolayısıyla aşk, yani şiddetli muhabbetin önünde iki seçenek var. Biri mecazi, biri hakiki olmak üzere. <clears throat> İşte dostlar, insanda da bunun gibi binlerce hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, birisi hakiki. Birkaç örnekle genişletelim. Mesela bu hissiyatlardan bir tanesi de endişe-i istikbaldir. Gelecek kaygısı, gelecek endişesi. İnsanın fıtratında mevcuttur. İki şekilde kendini gösterir. Ya mecazi bir şekilde ya da hakiki bir şekilde kendini gösterecek. Endişe-i istikbal hissi.
Şiddetli bir surette endişe ettiği vakit insan bakar ki o endişe ettiği istikbale, geleceğe yetişmek için elinde bir senet yok. Hem rızık cihetinde taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal. O şiddetli endişeye değmiyor. Şimdi düşünüyoruz. Şiddetli bir endişe duyuyorum geleceğime dair, dünyevi istikbalime dair. Bu üniversiteyi kazanmak olabilir. Bu bir işe yerleşmek olabilir. Bu evlilik olabilir. Her neyse geleceğe dair ya da bir ev sahibi, araba sahibi olmak olabilir. Bir endişe, büyük bir endişeyle acaba, acaba yerleşebilecek miyim, atanabilecek miyim, evlenebilecek miyim, ev sahibi, araba sahibi olabilecek miyim? Şiddetli bir surette insan endişe eder. Sonra aklı başında olan insan bakar ki o endişe ettiğim istikbale yetişmek için elimde bir senet yok, bir. İkincisi, gelecekteki rızık, eğer ömrüm varsa rızkım da, yaşamımı devam ettirmeye yetecek olan rızkım da taahhüt altında. Allah onun garantisini vermiş ve o dünyevi istikbal, o çok endişe ettiğim istikbal aslında çok kısa. O halde bu kadar endişeye değmiyor. Ve insanın ruhu bunu idrak eder, bunu hisseder. Sonra ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Ya bu kadar endişe, bu kadar telaş, panik, elimde senedinin olmadığı, rızkı taahhüt altında olan kısacık bir istikbale harcamaya değmez. O zaman bu sermayemin yönünü hemen gerçek istikbale çeviriyorum. Ölümden sonrasına, kabire, kabirden sonraki hakiki uzun ebedi hayata, üstelik gafiller hakkında taahhüt de yok, öyle bir istikbale teveccüh eder. İşte endişe istikbal ve mecazi olanı, hakiki olanı. Bir tarafta cam parçalarına, bir tarafta elmas parçalarına sarf edilen bir sermaye.
Bir tarafta zarar, bir tarafta büyük bir kazanç. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bir başka hissiyat, insanın mala, mülke, mevki ve makama olan hırsı. Bu da insanın fıtratına yerleştirilmiş hissiyatlardan bir tanesi, kuvvetli hissiyatlardan bir tanesi. Mala ve caha, makam ve mevkiye şiddetli bir hırs gösterir. Sonra bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal, geçici olarak benim nezaretime verilmiş. Yani bir nevi emanetçiyim. O mal aslında bana ait değil. Ve o fani mal ve afetli şöhret, o şöhretin bir de afeti var. İnsana neleri neleri kaybettiriyor. Yakınlarını, sevdiklerini, kişiliğini, inancını, ahiretini. İşte o afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan, gösterişe sebep olan o cah, o makam, mevki, o şiddetli hırsa değmiyor. Sonra ondan hakiki cah olan, hakiki makam mevki olan meratib-i maneviyeye, manevi mertebelere ve derecat-ı kurbiyeye, yani Allah'a yakınlık derecelerine ve zad-ı ahirete, ahiret rızkına ve hakiki mal olan amal-i salihaya teveccüh eder, salih amellere teveccüh eder, yönelir. O zaman tıpkı istikbal endişesi gibi mal ve makama olan sevgi, hırs bu dünya ve içindekiler için değmiyor. Çünkü geçici olarak o mal, makam bana emanet ediliyor. Afeti var, belası var, tehlikesi var. Beni gösterişe, riyaya sevk ediyor. O zaman o hırsa, o sevgiye değmiyor o mal ve makam. O zaman oradan yüzümüzü çeviriyoruz. Hakiki makam, mevki nedir? Manevi mertebelerdir. Allah'a yakınlık mertebeleridir. Oraya çeviriyoruz. Gerçek mal nedir? Salih ameldir. Düşünün, yani kendinizle beraber götüremediğiniz şey size ait değildir. Size ait olan sizinle beraber size eşlik edendir. Bu dünyadaki mal, mülk, insan ölümle hepsini geride bırakır. Kendisiyle gelen amelleridir. Kendisine cenneti kazandıracak olan, ebedi saadet yurdunu kazandıracak olan Ebedi cennet bahçesini kazandıracak olan salih amelleridir. O zaman hırs duyulması gereken mal salih ameldir. Hırs duyulması, gösterilmesi gereken makam ve mevki manevi makamlar, manevi mertebeler olmalıdır. Allah'a yakınlık mevkileri olmalıdır. O zaman o şiddetli mal ve makamı olan hırsın yönünü nereye çeviriyoruz dostlar? İşte manevi yöne, uhrevi yöne çeviriyoruz. Cam şişelerini elmas parçalarına tercih etmiyoruz. Yine bahsettiği duygulardan bir tanesi de inat. Hem mesela diyor üstad, şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara, işlere karşı hissiyatını sarf eder. Yani önemsiz, fani şeylere şiddetli bir inat gösteriyor. İnatla elde etmek, inatla elde tutmak istiyor. Veya küçücük bir kusurdan, küçücük bir eksiklikten dolayı inatla kin ve düşmanlık besliyor. Oysa fani, geçip gidici basit şeylere harcanmamalı. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat ediyor. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikate münafidir, terstir. Çünkü o hırs, o inat böyle fani, değersiz şeyler için kullanılmamalıdır. Onu hissediyor, onu anlıyor. Böyle, böyle şeyler için verilmemiş, böyle şeylere sarf etmek hikmete ve hakikate terstir. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umuru zaileye vermeyip, o geçici fani işlere vermeyip, âli ve baki olan hakaik-i imaniyeye ve esasat-ı İslamiye'ye ve hidemat-ı uhreviyeye sarf eder. Bu kez o inadı, madem fani işlere değmiyor o inat, o zaman iman hakikatlerine yönelteceğim. O inadın adı sebat olacak. Onda kararlı duracağım. İslam'ın esaslarında inatçı olacağım, sebatkar olacağım. Kur'an hizmetinde, Allah'ın dininin hizmetinde sebatkar olacağım.
Dolayısıyla o bir an bile inada değmeyen fani cam şişesi hükmündeki değersiz işlerden yönümü uhrevi işlere, elmaslara yönelttim ve o sermayemi de heba etmemiş oldum. Layık olduğu yerde kullandım. İşte dostlar, şu üç misal gibi insanlar insana verilen cihazat-ı maneviyeyi, o az önce saydığımız ve ona benzer binlerce manevi cihaz var insana verilmiş. O cihazları eğer nefsin ve dünyanın hizmetinde hesabında istimal etse, kullansa ve dünyada ebedi kalacakmış gibi gafilane davransa, ahlak-ı rezileye ve israfat ve abesiyete medar olur. İşte o cihazları, o hissiyatları dünyalık işlerde kullandığı, dünyaya yönelttiği zaman insan ne olur? Bir, ahlakı rezil bir vaziyete dönüşür. İsraf etmiş olur ve abes, boş vakit geçirmiş olur, boşa bir ömür tüketmiş olur. Peki bu hissiyatlar fıtratımızda var. İster istemez dünyaya bir meyil, bir istek, dünyalıklara, az önce saydığımız işte dünyevi geleceğe dair, makam ve mevkilere dair bir istek var. Bütün bütün koparmak mümkün müdür? Değildir belki. Ama burada önemli olan dostlar, ne diyor üstadımız? Eğer hafiflerini dünya umuruna, dünya işlerine, şiddetlilerini vezaif-i uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, demek ki hafiflerini dünya işlerine, şiddetli olanlarını uhrevi işlere, o manevi işlere sarf etse, işte o zaman ahlak-ı hamideye menşe, yani övülmüş bir ahlaka sahip olur. Hikmet ve hakikate de muvafık olarak hem dünyada hem ahirette, yani saadet-i dareyne medar olur. İşte dostlar, demek ki Rabbimizin bize verdiği binlerce hissiyatı biz uhrevi işlerde kullanmalıyız. Evet, onların hafif olanları dünyevi işlerde kullanılabilir. Dünyevi makam ve mevkileri, dünyevi e, inatlar ve benzeri şeylerde hafif olanları kullanılabilir belki. Yani örneğin bir üniversiteyi kazanmak için elbette insan çabalayacak, gayret edecek. Ama o Hırsın şiddetlisi dünya imtihanını kazanmakta kullanılacak. Dünyada bir makam mevki elde etmek için sınavlara girecek, bir takım çabalar gösterecek. Hafif olanını dünyaya ama en şiddetlisini ve en böyle devamlı olanını uhrevi makamları elde etmekte harcayacak. Böyle olunca işte o zaman o dünyaya ait kırılmaya mahkum olan o şişelere o kıymetli sermayesini harcamamış olur ve Allah'ın gazabından da kendisini muhafaza etmiş olur. Dolayısıyla dostlar, dünya ve dünyalıklar böyle adi birer cam şişesi hükmündedirler. Ahirete ait işler ise ebedi olduğu için her biri çok kıymetlidir. Bize verilen az bir ömür ile ebedi bir saadeti, beraberinde dünyevi saadeti de elde etmek varken, o ahiretten, o ahiret saadetinden kendimizi mahrum etmek akıl kârı değil. Ki beraberinde dünyada da saadet olmaz. Az önce başta söylediğimiz gibi insanın kalbinde manevi bir cehennemi bir hal mutlaka Allah verir. Geçici olarak sureten bir perde indirse de, o vaziyetini görmese de öyle veya böyle kalp ve ruh feryat edecek. Yüzü gülse de, dili tatlı söz söylese de kalbi acı söyler, ruhu acı söyler. Dolayısıyla Rabbim bizlere gerçek manada o emanet olarak verdiği bütün hissiyatları layıkıyla yerinde kullanmayı nasip etsin. Her iki dünyada bizleri mutlu ve mesut eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.